Evet arkadaşlar, bugün TikTok hesabı nasıl çalınıyor onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Play Store'ya giriyorsunuz. Girdikten sonra onu şuraya Surmokey yazıyorsunuz. Direktmen bu maymun şey çıkıyor. Yükle diyorsunuz arkadaşlar. Bu yüklenecek birazdan arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar TikTok'a geliyorsunuz. TikTok'a TikTok takipçi hilesi yazıyorsunuz arkadaşlar. Bak şöyle bir hesap açıyorsunuz. Bu değil arkadaşlar. Şöyle bir hesap açıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar videolar paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle takip hilesi. Şunun gibi arkadaşlar.
Günahı boynuma acıma ruhum.
Dur arkadaşlar şu.
Günahı boynuma kaç gel.
Şöyle şeyler paylaştığınızda zaten özelden bana takipçi ver diyorlar. Arkadaşlar bakın ben birisini vermiştim buradan. Ya buradan değil de öbür hesabımdan. Arkadaşlar yüklendi. Yüklendikten sonra üzerine tıklıyorsunuz. Arkadaşlar tıkladıktan sonra şöyle kaydol diyorsunuz. Ben kaydolayım, ondan sonra videoyu geri başlatacağım. Evet arkadaşlar, ben hepsini doldurdum. Doldurduktan sonra arkadaşlar oluştur diyorsunuz. Şöyle hesap oluşturuyor diyor. Hesap oluşturuldu arkadaşlar. Ondan sonra şurada anket olduğunu yeni anket diyorsunuz. Anketin adını şöyle koyun. Oluştur deyin. Oluştur dedikten sonra sayfa başlığına gelip TikTok takipçi hilesi aynısını yazın. Ondan sonra arkadaşlar şurada tik işareti var. Tike basın. Tamam. Ondan sonra şurada metin var arkadaşlar. Artıya basarak. Arkadaşlar buraya da şey yazın. TikTok adınız. TikTok adınız. Adınız. Duruyor. Nız yazdık arkadaşlar. Şöyle soru işareti. Ondan sonra arkadaşlar şurada boşluk oluyor. Arkadaşlar şimdi artıya yine basıyoruz. Metin diyoruz. Burayı da şuraya TikTok şifreniz. Bir tane daha soru işareti. Şöyle olacak arkadaşlar. Ondan sonra artıya yine basıyorsunuz. İstediğin takipçi TikTok iste. Bak şurada ne yazıyor? TikTok istediğin kadar takipçi En fazla 150 yazın. Kaydet diyorsunuz. Kaydettikten sonra şöyle uçak var arkadaşlar orada. Şöyle bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar ben size demiştim ilk başta TikTok'ta şöyle bir hesap açın diye. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir hesap açın diyecek böyle. Ondan sonra arkadaşlar böyle öyle videolar paylaştıktan sonra arkadaşlar adama bu siteye atacaksınız. Ben mesela şurada bir arkadaşıma attım. Ben kaç tane kişinin hesabını çaldım arkadaşlar böyle. Bak arkadaşlar yorumlarda yazıyorlar bak. Ekran resmi alan uygulamanın adı ne? Bak arkadaşlar. Kaç tane kişi bak. Şurada da yazıyor zaten. Ben abi nasıl oluyor dedi. Ondan sonra arkadaşlar özele geldi. Özelden şöyle konuştuk. Buyur. Abi ben takipçi listesi istiyorum. Bak şimdi şunu Google'a gir dedim. Bunu yaptır. Doldur takipçi gelir. Ben de seni. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben mesela başka bir adam bunu arkadaşlarınıza atıyorsunuz. Google'a giriyor arkadaşınız. Girdikten sonra Google'a şunu yapıştırıyor arkadaşlar. Ondan sonra Enter'a basıyoruz. Bastıktan sonra karşınıza böyle şeyler geliyor. Şöyle adını falan dolduruyor. Mevlut. DNM 1 2 3. Fazla şöyle 28 yazsak bitti diyecek. Arkadaşlar üstte de zaten dur. Arkadaşlar bunu nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. O maymuna geliyorsunuz arkadaşlar. Maymuna geldikten sonra ekranınıza böyle şey gelecek. Bakın. Dur yüklensin. Ekranınıza bu gelecek. Bu geldikten sonra şuradakine basıyorsunuz. Şurada karşınıza bir şey çıkacak. Oraya basıyorsunuz. Analizleri kontrol et diyorsunuz. Yanıtlayan bir. Daha demin ben ne yazdım arkadaşlar? Mevlut yazdım. Deneme 1 2 3 olması lazım. Evet. Ondan sonra yanıtlar 20, 28 yazmıştım. Böyle kontrol edebilirsiniz. İşinize yaradıysa beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. TikTok hesabımda Mevlut Keser 0131 altta adımı bırakacağım. Görüşmek üzere. İnşallah işinize yaramıştır. Bay bay.